Ramazan, Ramazan. Gelişiyle güldüren
Ramazan'ın merhaba, bizlere verdin safa, Rabbimize hamdolsun her nefeste bin defa. Evet sevgili dostlar, bu Ramazan coşkusunu Gençlik Merkezimizde yaşıyoruz. Arkamızda muhteşem bir platform var. Ramazan Sokağı'nın önündeyiz. Şu an sahnede Hacivat ve Karagöz oynuyor. Ramazan Sokağı'nda neler var? Ramazan Sokağı'nda Hacivat var, Karagöz var, Meddah var, tasavvuf musikisi olacak. Osmanlı şerbeti, Osmanlı macunu, dop dolu bir Ramazan geçecek inşallah. Hepinizi Gençlik Merkezimize bekliyoruz. Bizi izleyin. Ramazan'da bizimle beraber kalın.
Ramazan geldi Ramazan.
Nohut kesesi. Değil. Fasulye kesesi. Bilemedin. Ulan yoğurt kesesi. Ulan bilemedin.
Bayram olsun tüm herkese, Ramazan geldi Ramazan.
Sevgili dostlar, Ramazan Sokağı'ndayız. Biraz önceki Hacivat Karagöz parodimiz bitti. Şu anda ilçe müftümüz Sayın Mahmut Sami Türkmenoğlu yanımda, Hacivat'ımız yanında, Karagöz'ümüz yanımızda. Bir onlarla görüşelim inşallah. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
E, müftülüğümüzün eşsiz programlarından birindeyiz gene. Ramazan Sokağı kuruldu, Gençlik Merkezi'nin arkasına. Nasıl programlar olacak? Bizi neler bekliyor hocam?
Rahmetiyle gelen Ramazan ayımız bereketiyle de geldi. Biz bu türlü etkinlikleri cami dışı din hizmetleri olarak görüyoruz. Her zaman söylediğimiz eski Ramazanlarımızı yaşamak ve yaşatmak üzere gençlerimize, delikanlılarımıza numuneler, örnekler sunduk. Ramazan sokağını da Akhisar'da hayata geçirmekten dolayı çok mutluyuz. Akhisarlı hemşerilerimizin ilgi ve alakasından dolayı çok mutluyuz. Ee, inşallah bizi izlemeye devam etsinler, bizi takip etmeye devam etsinler. Ramazan boyunca etkinliklerle beraber olacağız. Bu Ramazan Sokağı'nın hayata geçirilmesinde çalışan tüm Gençlik Merkezi ekibimize çok teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ediyoruz. Yani halkımızı bu tip etkinliklerle buluşturduğunuz için. Ee, biraz da Karagöz ve Hacivat'a dönmek istiyorum. Çok güzel parodi, çok zevkle iştirak ettik. Karagöz ve Hacivat'ın hikayesiyle alakalı biraz bir şeyler alsak.
Ben Ömer Kara, devlet tiyatrolarından emekliyim. Aynı zamanda orta oyunları doçentiyim. Şimdi Sayın Hocam, bunlar hayal ürünü değil. Hacivat'la Karagöz zamanında Bursa Orhangazi'de yaşamışlar. Yani elimizden geldiği kadar hem gölge olarak hem canlı olarak geleneksel tiyatromuzu, geleneksel oyunlarımızı sergilemeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok zevk aldık.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah gene bekliyoruz. Biraz da Hacivat'ı tanıyalım.
İnşallah.
Üstadım sizi bir tanıyalım inşallah.
Efendim ben Enver Kurucan, devlet tiyatrolarından emekli. Orta oyunu ve tuluat dalında ihtisas yaptım. Ustamla birlikte böyle bir oyunu gençlerimize sergilemek bizim için çok önemliydi. Çünkü onlara kültürümüzü tanıtmak istiyorduk. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Yine bekliyoruz inşallah sevgili dinleyenler. Nasip olursa Ramazan Sokağı'nda etkinlikler devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Tekrar beraber olmak ümidiyle Allah'a emanet olun efendim.
Ramazan geldi Ramazan.